Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere FTL isimli güzel oyunu tanıtacağım. Bu seri tadımlık olduğu için, yani daha doğrusu serinin ismi tadımlık olduğu için bu oyundan sadece kısa bir şekilde bahsedeceğim. Bu oyunu benden <laughs> yani biraz inanılmaz gelebilir ama benden tanıtımını isteyen kişi tamamen yapımcısının ta kendisi. Onun bu güzel oyununu tanıtacağım bugün size. Bunu sağ olsun bana Ahmet göstermişti. Birçoğunuz hatırlar. Kendisi yarışmama bu videoyla katılmıştı. FTL videosuyla katılmıştı. Ve onun sayesinde tanıdım ben bu şeyi, FTL aslında. Yapımcısı da benden tanıtmamı istediği için işte bu güzel oyunu size tanıtacağım. İsterseniz başlayalım oyuna. Gördüğünüz gibi oyunumuza başladığımız zaman bize bir tane gemi gösteriyor. Hani nasıl bir gemi bu? İşte içinde adamları olan, belli odaları olan, odaların üstünde bazı ikonlar olan bir gemi gösteriyor. Burada gemi listesini görüyoruz. Hani layout demiş. Bunu tabi açamıyoruz daha, oyunun başlarındayım. Gördüğünüz gibi burada bazı özelliklerden bahsediyor. Oksijen mesela, midbay falan filan. Bunlara belli bir de renkler vermiş. Mesela 2 vermiş buna, buna 2 vermiş. Bunlara 1 vermiş falan. Neyse oyuna başlayalım da. Şimdi amacımız bu gemiyi olabildiğince hızlı bir şekilde Exit'a ulaştırmak. Öncelikle ki hangi şeyler? Mesela motora bir tane adam <laughs> gerekiyormuş. Buraya da bir verelim. Gördüğünüz gibi burada da güç şeyimiz var. Bir de shield'e vermemiz gerekiyormuş. Neyse. Şimdi buradan FTL Drive'dan jump dediğimiz zaman Bir yerden bir yere hareket ediyor gemimiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle gideceğiz. En hızlı şekilde exit'e varacağız. Tabi şöyle distress, işte quest ya da shop gibi şeyler de görüyoruz. Onlar da hani dükkan, işte herhangi yardım bekleyen bir görev, tamamen randomize bunlar. Yani tamamen rastgele bunlar. Ve bazen tuzak olabiliyor. Bazen ödül çok iyi olan basit bir görev olabiliyor. Yani bu şekilde Exit'e doğru giderken bir yandan da elimizdeki scrap ne ya? Scrap şeyini arttırmaya çalışıyoruz. Onunla mesela işte gemimize upgrade yapabiliyoruz. Şu anda mesela 58 scrap'ımız var. Ben şu anda hiçbir update'e dokunmayacağım. Çünkü shop'a gidip shop'tan bazı şeyler alacağım. O yüzden hemen hızlıca bu şekilde gördüğünüz gibi bu da bir quest verdi bize şimdi. Hemen gidelim o quest'in yerine. Bazen bu şekilde Nebula'nın olduğu, asteroidin olduğu ya da güneş patlamalarının olduğu bazı yerlere geliyoruz. O yerlerde bir şekilde bize zarar veriyor. FTL Drive yükselene kadar oralarda dayanmaya falan çalışıyoruz. Neyse, şimdi şu quest'i verip exit'ten çıkalım buradan. Evet, savaşmamız gerekti. Ben de o yüzden savaşacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde verdiği ödüllerle mesela 3 fuel vermiş, 3 1 drone parts vermiş, 21 scrap vermiş. Şu anda scrap'imiz 79 oldu mesela. Şu bir önceki aldığımız quest'i de tamamlayalım.
Bu nedir ya? Oldu mu hiç o? Evet, gördüğünüz gibi böyle oyun direkt olarak herhangi bir noktada, herhangi bir şekilde bir anda böyle bitebiliyor. Ya da böyle sıkıştırabiliyor sizi. Ve oyunun en zor kısmını söyleyeceğim ben size. Ölelim de. Evet. Şu an oyunumuz bitti. Ama mesela restart dediğimiz zaman oyun ya baştan devam edecek ya da main menüye dönüp yeni bir oyun başlatmam gerekecek. Kesinlikle bir önceki noktayı kayıt etmiyor. Yani bu şekilde tekrar yeni bir oyuna başlamam gerekiyor. Devam edebilmem için illa oyun içindeyken, tehlike yokken kaydedip çıkarak tekrar girerek devam etmem gerekiyor. Ama illa önüme bir zorluk çıktığı zaman ya da yok olduğu zaman gemi, oyun bittiği zaman mutlaka yeni bir oyunla başlamam gerekiyor. Bu da oyunu hardcore dediğimiz kategoriye sokuyor. Yani bu oyun en zor oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Ama oyunu zevkli kılan taraflardan bir tanesi de bu. Şimdi normalde istediğimiz yerde save, yani istediğimiz yerde save edip çıkabilseydik, kaydedip çıkabilseydik bu oyun bu kadar zevkli olmazdı. Bunun yapımcıları bunu çok iyi düşünmüşler. Onun dışında oyunun müzikleri çok güzel. 8 bit gibi böyle remixlenmiş güzel müziklerden oluşuyor. Görüntüler zaten çok hoş. Bu oyun 2012 yapımı zaten. Altta da gördüğünüz gibi. Bu oyunun Steam'den almanızı tavsiye ederim. Hani alacaksanız. GOG'da falan da satılıyor ama siz Steam'den alın alabiliyorsanız. Onun dışında oyunda achievement'lar var. Gördüğünüz gibi. Birçok gemi var oyunda. Şu anda ben sadece 2 tane gemi açtım ama bayağı bir gemi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bayağı güzel bir oyun olmuş. Yani şu anda da Ahmet oynuyor bunu sanırım. FTL'in serisini yapıyor. O da çok güzel devam ediyor. Ben takip ediyorum onu. Sabırsızlıkla bekliyorum her bölümünü. Gerçekten onun gibi oynayabilen arkadaşlar vardır büyük bir ihtimalle ama hani Ahmet'inki biraz başka oluyor. Seyretmesi ayrıca bir keyifli oluyor. İşte bu FTL'i ben de böyle oynarım, ben de iyi oynarım falan diyorsanız Steam'den bu oyunu satın alın ve bakalım oynayabiliyor musunuz, oynayamıyor musunuz görelim. Oyunun hardcore olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum. Ve arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.